Merhaba arkadaşlar, bu videoda Jantsa, Jant Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin analizini yapacağım. Büyük hissedar Şefik Çerçioğlu yüzde yetmiş yedi nokta yirmi iki pay sahibi, Ercan Çerçioğlu yüzde bir nokta seksen dört ve halka açıklık yüzde yirmi birin biraz altında. J M V Jant Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yüzde kırk dokuz nokta doksan dokuzuna sahip şirket. Cari oran bir elli altı gayet güzel. Döviz pozisyonu iki yüz yirmi altı milyon T L karşılığı döviz pozisyonu var. F K'sı on iki seksen iki. on iki seksen iki biraz yüksek gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar sektöre baktığımız zaman bakın Jants burada ve sektör F K'sı on bir sıfır üç ortalaması, Jant'ınsı on iki seksen, çok fazla bir fark yok. Aynı şekilde P D D D dört elli sektör ortalaması. Burada baktığımız zaman Jants'ın beş kırk beş. Ve metal eşya, makine, elektrikli cihazlar, ulaşım sektöründe BIST yüz endeksinde piyasa değeri altı nokta bir milyar lira olan bir şirket. Takasına bakınca arkadaşlar <clears throat> ilk beş şirketin payı kırk sekiz, elli yedi, dokuz daha altmış altı, yetmişin üzerinde. Dolayısıyla toplu olduğunu söyleyebiliriz. Yabancı payı var mı diye bakıyorum. Bakın oldukça düşük oranda bir yabancı payı var. Citibank yabancı yüzde iki nokta doksan dört. Acaba son zamanlarda ne yapıyorlar? Evet, Türk İş Yatırım büyük satıcı olmuş yılbaşından bu zamana. Onun dışında Citibank yabancının hafiften de olsa alımda olduğu gözüküyor. Jantsa'nın bilançosuna bakalım arkadaşlar. Tabii ki bakacağımız bilanço dolar bazında olacak arkadaşlar ve şöyle bakınca iki bin on ikide yedi milyon dolar, iki bin on üçte altı milyon dolar, iki bin on dörtte yükselmiş on beşe gelmiş. iki bin on beş ve iki bin on altıda gene beş milyon doların altına inmiş. iki bin on altıya kadar olan kısımda ortalama yıllık karı işte beş altı milyon, yedi milyon dolar civarında. iki bin on yedide on bir buçuk, iki bin on sekizde on iki, iki bin on dokuzda on üç nokta sekiz. Bakın burada ortalama karını iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz bu üç yıl için arkadaşlar on iki milyon dolar olarak kabul edebiliriz. iki bin yirmide bunu neredeyse ikiye katlıyor. yirmi bir nokta dört milyon dolar. iki bin yirmi birde iki bin yirmiyi ikiye katlıyor. Bakın yirmi bir nokta dört milyon dolardan kırk bir milyon dolara. iki bin yirmi ikide gene bir şeyler var. Bakın kırk bir nokta dört milyon dolar kazanırken ilk üç aylık bilançoda altı nokta üç milyon dolar kazanmış. iki bin yirmi ikinin ilk üç aylık bilançosunda on bir buçuk milyon dolar kazanmış. Dolayısıyla iki bin yirmi iki on iki aylık bilançoda rakamın şu rakamın üzerinde gelmesi söz konusu olabilir. Ama biliyorsunuz sadece bir tek üç aylık bilançoya dayanarak yapılan çıkarım hatalı olabilir. altı aylık bilanço gelince bu çok daha net ortaya çıkar. Biz şimdilik gidişat, tabii ki kırk birin çok üzerinde bir rakam beklenir, yetmişler gibi, yetmiş milyon dolarlar gibi, ama biz kırk bire göre bakalım ne alemde. Nasıl bakacağız arkadaşlar? iki bin on yedi, on sekiz, on dokuzda yıllık on iki milyon, iki bin yirmide yirmi bir milyon, iki bin yirmi ikide kırk bir milyon. iki bin yirmi iki yetmiş olabilir mi? Onu bir soru işareti yanında bir ünlem koyalım. Daha sonra bakalım. Ne zaman o daha sonra altı aylık bilanço geldiğinde bakalım. Bakın arkadaşlar, demek ki birazcık spekülatif bir hareket izliyor bu Jantsa. Ne dedik? iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz şu dönemde ortalama karı, yıllık karı on iki milyon dolardı. iki bin yirmide bu karı on iki milyon dolar olan karını artırdı. yirmi bir milyon dolara çıkardı. iki bin yirmi birde bu sefer tekrar artırdı, kırka çıkardı. Dolayısıyla burası on iki, burası kırk. Ve iki bin yirmi iki sonunda bunun yetmiş olması beklenebilir. Şu bölgedeki hareket spekülatif. Peki şimdi şuraya bakalım. Burası kaçmış? Burası arkadaşlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzun doksan iki D S, sıfır doksan iki D S. Öyleyse bu yirmi, iki bin yirmi yılında arkadaşlar yirmi bir buçuk milyon dolar olunca bu sıfır doksan ikinin bir seksenlere falan gelmesi lazım. bir yetmiş beşe gelmesi lazım. Peki iki bin yirmi birde kırka yükselince bu bir yetmiş beşten üç buçuklara, üç kırklara şuraya gelmesi lazım. Şu hareket arkadaşlar, şu bölgede görülen hareket tamamen spekülatif ve aşırı fiyatlama. iki bin yirmi bir karına göre gelmesi gereken yer burası. iki bin yirmi ikide yetmişe gidebilir. Öyleyse arkadaşlar iki bin yirmi ikide yetmişe giderse bu da üç kırktan altı altmışlara doğru, şuralara doğru gidebilir. Şu anda biz şunu anladık. iki bin yirmi bir yıl sonu bilanço karına göre ederi üç kırk. Peki şimdi şirketin teknik analizini yapalım. Aşırı fiyatlanmış, yükselmiş. Ta nereye kadar bakın, neredeyse on dört D S'ye kadar gitmiş. O zamandan beri iki bin yirmi birin başları, bakın üçüncü dördüncü ayı buradan itibaren düşüş trendine girmiş. Tepeler, dipler sürekli daha aşağıda. Grafiğimiz günlük ve döviz sepeti bazlı arkadaşlar. Bir düşüş trendinde şurada bir başarısız dip yapmış. Şu bölgede ne yapmış? Bakın arkadaşlar, düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkmış. Dolayısıyla artık yatay harekete geçmiş. Bakın şu bölge JANTS için bir yatay hareket bölgesi. Dolayısıyla bu Jants'ı ve şu anda da yükseliş kanal desteğine geliyor, tutunmuş olabilir, kırabilir de. Ama üç kırk D S'ler JANTS için iyi bir alım fırsatı verebilir. Neden? Çünkü bilanço olarak eğer kar rakamını, yıllık kar rakamını döviz bazında yükseltebilecekse, kırk milyon doların üzerine çıkarabilecekse, yetmiş seksen milyon dolarlara getirebilecekse şu üç kırk D S'den altı altmışlara doğru bir hareket potansiyel beklenti haline gelebilir ve pozisyon açılabilir ama sabırla beklemek lazım, acele etmemek lazım. iki bin yirmi iki altı aylık bilançosunu mutlaka bir görelim. Bakalım üç aylık bilanço beklentisinin hedef olarak gösterdiği yetmiş milyon doları altı aylık bilanço onaylıyor mu? Eğer onaylıyorsa yavaş yavaş toplanabilir. üç kırk desteğinden, bu destek civarından, tabii ki desteğe gelirken değil, destekten dönerken ve hedefimiz de arkadaşlar altı D S'nin üzerinde satmak olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.